I forget that alive, forget that alive, live. Making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. And there will be no surrender.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Misteğini atlıyoruz. Bugün yepyeni bir moddayız arkadaşlar. Livik akıbet modundayız. Spreylerinizin hile gibi gittiği bir mod ve kolay düşmediğiniz ve kolay düşüremediğiniz bir mod. FPS'i düşük olanlar için güzel bir mod, oynayabilirsiniz kasmadan. Fazla kasmıyor arkadaşlar. Ben birazcık denedim bir iki el. Hatta bir tane yer koyacağım, orada öldüm. Orada da M200'ün karşısına çıkmamayı göstereceğim size. Orayı koyacağım, güzel bir yerde. Ben her yalınlığıyla, çıplaklığıyla anlatmak istiyorum olayı. Öldüğüm yerleri de koyacağım, bazı güzel komik yerleri. Görün yani, ona göre oynayın. Hani ölmediğim yeri koyarsam ya siz gaza gelirsiniz. En azından hani bilin nerede ölmeyeceğinizi, nasıl oynayacağınızı, ona göre oynarsınız. Evet, bu kardeşimiz ne yapıyor? Evet arkadaşlar, bunu aldık. Şurada bir kardeşimiz var. Nerede? Gel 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 gel. Oo, öyle olmaz. Ne oluyor öyle? Ne oluyor öyle? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Lan lan lan! Lan kasma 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 kasma! <laughs> Aklım çıktı. Şurada biri daha vardı. Onu alayım ben. Onu alayım. O onu nereden vurdu bilmiyorum ama can basmak zorundayım. Çünkü şu an sıkıntılı. Herkes kask yelek buluyor arkadaşlar. Evet, 3 killimizi aldık. Kardeşim sen gel bakayım buraya. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Sen bir düş. Seni bir alayım ben. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu silahı çok sevdim bu arada arkadaşlar. Diğer silahlarda bu kadar vuramıyordum. Bayağı iyi oldu. Şu sol tarafımda hemen aşağımda birisi vardı. Ölmek istemiyorum. Aha. Bunu da alalım. Oo, çok iyi. 5 kill, 5 kill, 5 kill. Evet. Buradan güzel çıktık. Demin böyle çıkamamıştık. Şurada birisi vardı sanırım. Bir ses kıpraşı veriyordu. Aha. Ne yapıyorsun sen orada? Evet. Vektör Reis. Vektör Reis, seni bir yakayım ben ya. Değil mi? Sen bir yan kardeşim. Şöyle bir sana molotof atayım. Şuraya da atayım. Aynen bak. Ama senin ölmen lazımdı şu an ya. Arkadaşlar vektörden korkulur. Basıyorum ama çok sıkıntı bu vektörle. Can basabilirse, can basarsa sıkıntı yaratır bana. Evet, şurada. Evet. Vektör. Arkadaşlar vektörlerden gerçekten korkulur bu arada. Ay, öldüm sandım ya.
Allah'ım ay. <laughs> Adam yemin ediyorum hiç bak su şey yer bırakmamış arkadaşlar. Adam bomba şeyden kaçtı. Bir tane molotoftan kaçtı. İkinciden kaçtı. Anam sağda ses var valla. Aha aha aha. Eyvah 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 eyvah. Şu kıyafetçimizi giyelim. Çok hoşuma gitti. Bunu giyelim. Evet. O 3 yelek mi? Severiz. Ver kardeşim. Bir enerjimizi basalım arkadaşlar. Çünkü sıkıntı biraz şu an. Aa, birini vurdu. Ah be, bir kill kaçırdık. Bunun yüzünden. Evet, şuna bir güzel bombacık. Arkadaşlar bombayı test ediyoruz şu an. Güzel atabilirsem tabii ki de. Hadi şöyle bir sana bir güdümlü bom. Ah be, önüne attım birazcık ya. Allah bana ay yakacak beni. Bu sıkıntı. <clears throat> Arkadaşlar bu kardeşimiz birazcık şeyli, agresif bir oyuncu. Onu anladım. Bunun önüne böyle kolay kolay çıkılmaz gibi duruyor. Bir şuradan bir arkaya geçeyim ben. Aynen, bana bir açı, ben ona bir açı bulayım. O benim katıma çıktı herhalde. Aha geliyor. Evet arkadaşlar, böyle cover kullanarak adamları vurursanız sizler için daha iyi olur. Daha mantıklı. Evet 6x, uf bayılırım ya. Bu modda bayılırım ya. Arkadaşlar şu silahı bırakmayacağım. Onun gerçekten hasarı çok iyi. Çok beğendim. Şöyle 6x spreyleri falan da gösteririm sizlere. Bir enerjimizi içelim şurada, rahatlayalım. <clears throat> Soluklanalım. Evet, buradan nereye gidebiliriz? Şuraya gidebiliriz. Bu taraftan gelenler olabilir. Ama ölmek istemiyorum. Gerçekten arkadaşlar bu modda cover kullanmazsanız eğer 2-3 kişi karşınıza çıkarsa onları vurana kadar hem şarjörünüz yetmez hem de ölürsünüz yani. Öldüğüm yeri zaten koyacağım size. Dikkatli olmanız gerekiyor. Spreyler bazen ters yan düz bir şeyler <laughs> ters gidiyor gerçekten. <laughs> Demin bir sprey attım, yukarı falan kalkıyordu 4x. <clears throat> Lan yanlış yere kurdum. Yanlış yere kurdum. Anana adam geliyor. Ya <laughs> ağlayacağım şimdi, ağlayacağım şimdi. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Dikkat etmeniz lazım. Arkadaşlar şöyle bir de destek olmak için kanalıma abone olursanız, bir like atarsanız, buraya kadar izlediysen güzel kardeşim, bir yorum yap, Rain kalp yaz, bir şeyler yaz, bir motivasyon olsun. 50 bin liralık bilgisayar alacağım bu arada, videomun birisinde var. Aa, nerede o? Dur bakayım, şuradan bir ateş sesi aldık. Ona doğru bir gidelim. Açık gidiyorum biraz ama etrafımda adam geldiğinde çok sıkıntı yaşıyorum. Çünkü 2-3 elde böyle öldüm arkadaşlar. Onlardan zaten size kesit koyacağım. Dikkatli olmanızda fayda var. Evet. Bu ses nereden geldi? Aşağı. Aha. Bak şimdi arkadaşlar bak. Aa bak çaldı bak bak bak.
Evet, düştü. Bazen böyle yukarı kaldırabiliyor spreyi. Size dediğim olay tam da buydu. Gördüğünüz gibi 6x'in spreyi birazcık yukarı kalktı. Bazen sprey tam olarak tutmuyor. Şu kulaklığımı takayım ben de. Arkadaşlar bir de ben alıştım tek kulaklıkla oynamaya. İki kulaklıkta şey yapabiliyorum. Konuşamıyorum. <laughs> Öyle bir şeyim var. Aha. Bir şey diyeceğim. Ayak sesi geldi. Adam yok. Niye öyle oldu? Aa, drop'a çökerim. O drop'a çökerim bu arada. Şunu bir alayım. Şu duvarın arkasında sanırım. <clears throat> Ha, buradaymış. Arkadaşları var mı bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Çok hızlı çıktı bu kardeşim. Tedirgin. Evet, bunu aldık. Şöyle bir cam basalım. Demin enerji basıyordum. Bu denk geldi. Evet, son 22 kişi. Ananı avradım. Şöyle dur kardeşim. Aa, kalkan atmış. O nasıl bir bug? Şöyle sen şunu bir al bakayım. Sen şunu da bir al bakayım. Şu o değil mi? Kardeşim bir bak bana. Buradan çıkarsam vurma ihtimali var. Yani bir sağ ağaca geçeceğim. Gerçekten bir pusucuya benziyor bu. Şuradan bir de eve doğru geçelim. E kardeşim ama şimdi yani. Yani AVM'ye de öyle çıkılmaz ki be. E güzel kardeşim. Arkadaşın var mı senin? Arkadaşınla mı geldin, tek mi geldin? Doğruyu söyle. Çabuk söyle bana. Çabuk. Adam ölmeyi unuttu. Bence güzel gidiyor. Güzel bir mod. Yani sevdim biraz da olsa. Eğlenebileceğiniz. Bu arada en sonda göstereceğim. Videonun sonunda göstereceğim sizlere nereden gireceğinizi, nereden açacağınızı. Ama bir şey diyeceğim, adamlar hepsi birbirini vurdu. E kardeşim ben kill alacaktım burada. Niye vuruyorsunuz hepsini? Aha. Fazla açığım. Hadi. Evet, şu bir. Burada buraya kaldırmaya mı geldi? Kaldırmaya gelmiş. Bombam da yok.
İşlemiyor abi. Gerçekten işlemiyor bu arada. Çok sıkışacağım. Biraz geriye açılmam lazım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bunları vurduk. Sıra karşı rakipte. Bayağı bir sıkıntıya yaşadım şu an. Evet, onu da vurduk. Evet arkadaşlar, bunlar öldü. Sağ tarafta arabada bir hareket ettiren vardı. Onu vurmam lazım. O oraya yattı sanırım. Bunlardan biraz bir şey almam lazım. Evet, gördüm onu. Bayağı bir sıkıntılı bu takım. Alandayım en azından şu an. Onu vurmam lazım. Onu bayamazsam eğer ben buradan çıkamam. Onu gördüm. O nereden sıkıyor bana? Öbürkünü göremedim. Öbürkünü göremedim abi. Öbürkünü görmem lazım acilen. Göremezsem çok büyük sıkıntı yaşayacağım şu an. Evet, öbürkünü gerçekten göremezsem şu an 19 saniye var. Çıkamayacağım gibi duruyor. Bunlar beni de bırakmayacak gibi duruyor. Hala da alamıyorum. Aha, gördüm seni. Seni baymam lazım. Çık çık. Evet. Onu baydım. Elimde AVM ile ilerleyeceğim. Elimde AVM ile ilerliyorum. Koşmam lazım artık.
Arkadaşlar buraya kadar idare ettim. Buradan sonrasına pek bir şey yapamazdım. Çünkü çok kötü kaldım. Sisim hiçbir şeyim yoktu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakacağım şimdi bir hasarıma ne kadarmış. 15 kill 2200 civarı bir hasar. Güzel arkadaşlar bence. Çünkü birazcık kasıyor benim bilgisayarım. Sıkıntı var. O yüzden zaten yeni bilgisayara geçeceğim. Böyle bu kadar yapabildim. Elimden gelen buydu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atıp yorum yaparsanız çok memnun olurum.